Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konuşalım hashtag ile yapacağım son video olacak arkadaşlar. Bu bir nevi ya final bölümü olacak. Çünkü neden final yapıyorsun diye soran arkadaşlar için yayında da söylemiştim. Şimdi de söylüyorum. Arkadaşlar, cringe seviyem Nirvana'ya ulaştı diye bir seri başlatacağım. O yüzden bu seriyi finalleyeceğim. Ama yani zaten şöyle diyen arkadaşlar da olabilir. Arkadaşlar, ben bu yorumları iyice görüyorum. Ya işte niye final yapıyorsun? Ya final istemiyoruz diye yayında bana bayağı yorumlar geldi. Onlara önce cevap vereceğim, sonra videoya geçelim. Ya arkadaşlar, ben bu konuşalım hashtag ile koyduğum videoları, yani mesela ben konuşalım hashtag ile Salih Reis hakkında konuşuyorsam bunu sadece Salih Reis'le konuşuyorum. Salih Reis'in psikoloji bozan zamanları diye bir videoyla da yayınlayabilirim. Ya da mesela bu videoda göstereceğim Belgo Türk arkadaşımız hakkında konuşuyorsam Belgo Türk'ün Çılgın Manyak Dünyası adında da yayınlayabilirim. Sadece bu tüm konuları toparladığım bir video. Yoksa ben bu konuştuğum konuları mesela farklı başlıklar adı altında da yayınlayabilirim. Neyse arkadaşlar, bugün konuşacağımız konu ne kullandığını anlayamadığım Brezilyalı kıza, ondan sonra Momo'ya, Jackie'ye takıntısı olan bir arkadaşımız. Arkadaşlar zaten çoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Hadi bakalım başlayalım.
Momo! Momo! Ah! Arkadaşlar peruk var. Peruk! Peruğunu buldum. Şu odunların arkasına saklandı ya. Nasıl geçeceğim ses etmeden? Masken düştü, tamam. Masken aldım. Bakın kaçıyor arkadaşlar, kaçıyor. Ama onun yüzü bir garip, bir değişik yüzü var onun.
<laughs> Ne o ya arkadaşlar, ya gerçekten ya. Ya bu arkadaşı ben tebrik ediyorum ya. Ya arkadaşlar gerçekten tebrik ediyorum ya. Dünyadaki bak çok önemli bir sırrı ortaya çıkardı ya. Momo aslında pelük takıyormuş. Pelük bak, peruk. Aslında var ya arkadaşlar, onun gerçek adı bu arada peruk falan değil ya. Peruk kelimesini kim uydurduysa onun ben amına koyayım ya. Amına koysunlar, onun gerçek adı pelük ya, pelük. Momo'nun pelük taktığını ortaya çıkardı bu arkadaşımız ya. Arkadaşlar ya, bu arkadaşımızın ödül falan alması gerekiyor ya. Çünkü Momo'nun pelük taktığını ortaya çıkardı. Bak, pelük taktığını ortaya çıkardı. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz daha izleyin. Ya arkadaşlar ya bu arkadaş bir de ya gerçekten videoları normal değil. Aslında bunun gibi tiplere prim biz veriyoruz var ya. Arkadaşlar basbaya primi falan biz veriyoruz bunun gibi tiplere. Nasıl prim biz veriyoruz?
Diyen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar bunu izleyen biri aa pelük pelük diyor diye bir arkadaşıyla paylaşacak. Aa kanka çok komik bu geri zekalı deyip bir arkadaşıyla paylaşacak. Oradan başka bir arkadaşıyla paylaşacak. Oradan başka bir arkadaşıyla paylaşa paylaşa bu Belgo Türk'ün abone sayısı tanınmışlığı artmış olacak. Yani arkadaşlar bunun gibi tiplere prim biz veriyoruz ya. Basbayağı prim biz veriyoruz ya. Bir de arkadaşlar ya acaba benim merak ettiğim şey şu. Gerçekten bu arkadaş gerçekten ya inanarak mı yapıyor ya arkadaşlar, gerçekten merak ediyorum. Bunları inanarak mı yapıyor? Birkaç video daha göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Bir dakika arkadaşlar, durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Aldım. Ok ve yayımı yanıma aldım arkadaşlar. Çantama bütün ihtiyacım olan şeyleri aldım. Bir sürü şey kaçırdınız. Biliyorsunuz arkadaşlar, son videomda Momo beni gece 4'te parka buluşmaya davet etti. Ve oraya gidince orada bir mektup ve iki oyuncak buldum. O olaydan sonra Momo beni gece yeniden aradı.
Ya gerçekten arkadaşlar ya ben bu arkadaşı izlediğimde anlamlandıramadığım duygular içerisinde oluyorum ya. Gerçekten boğazıma düğümlüyor kelimeleri gerçekten. Ya arkadaşlar ya zaten bunu izleyenler arkadaşlar, Belgo Türk'ü falan izleyenler ya gerçekten taşşak geçmek için izliyorlar. Zaten yorumlarına bakarsanız arkadaşlar bunu izleyenler taşşak geçmek için izliyor. Yani böyle işte gülelim eğlenelim falan diye izliyor ya. Yoksa gerçekten bunu ciddiye alıp böyle gerçek gerçek inanan izleyen varsa bir hastaneye falan gitsin ya. Ya arkadaşlar bunu izleyenler zaten dediğim gibi taşşak geçmek için izliyor ve az önce dediğim gibi bunlara prim biz veriyoruz ya. Ya arkadaşlar nasıl oluyor diyen arkadaşlar olabilir. Bu arada o iki kişi gelmiş yayına, tamamdır. Bu arada arkadaşlar ben bu video Twitch yayını kesitidir. Yani bu video Twitch'ten aldığım yayının kesitidir. Twitch'teki arkadaşlar bu arada Twitch'teki arkadaşlar size demiyorum. Şu anda YouTube'a da video çektiğim için ayrıca bunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar bu Twitch yayınının kesitidir. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar dediğim gibi ya bunlara prim biz veriyoruz. Ya nasıl oluyor diyen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar ya bunu izleyen biri aa kanka pelük diyor pelük diyor gerizekalıya bak deyip bir arkadaşıyla paylaşıyor. Oradan başka bir arkadaşıyla paylaşıyor. Oradan başka arkadaşıyla paylaşa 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 arkadaşlar Belgo Türk'ün tanınmışlığı, ünü, abonesi artmış oluyor ya. Neyse arkadaşlar diğer bir videosunu daha göstereyim. Zaten bu konuşalım da tek bir şey yapacağım. Yani sadece bu arkadaş hakkında bahsedeceğim. Başka konu hakkında bahsetmeyeceğim. Normalde iki konudan bahsediyordum genellikle. Hadi bakalım diğer videosunu göstereyim, daha iyi anlayacaksınız.
Hadi bakalım arkadaşlar, devam edelim. Bir video daha göstereyim.
Bu maskeyi takıp çarpılırım, sonra kafayı yerim. Daha da kafayı yerim. Zaten kafayı yedim bayağı bu son
Ya kardeşim sen zaten kafayı, yani senin deyişinle normalde kafayı ama senin deyişinle kafayı çok önceden yemişsin ya. Ya aslında arkadaşlar Momo'nun maskesi vardı, bir de pelüğü vardı ya. Bunu biliyor muydu? Bu arkadaş aslında arkadaşlar basbaya ödül verilmesi gerek ya. Momo'nun maske taktığını ve pelük taktığını ortaya çıkardı ya. Ya kardeşim bak sen zaten kafayı yemişsin yani, onu taksan da takmasan da bir şey değişmeyecek. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Değil mi? Şimdi bugünkü konuya gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır Belgo Türk ailesi sorunlar yaşıyor. Spor
Bir de arkadaşlar aileyim diyor ya. <laughs> Madem aileysek Belgo Türk, YouTube'dan kazandığın 100 bin lirayı bana ver. Benim bankaya 100 bin lira borcum var. Veriyorlar mı? Hayır. Hani aileydik, aileydik, aileydik diyordunuz. Ya arkadaşlar ya biz bir aileyiz diyen bak bir yer görürseniz oraya böyle nah çekip oradan uzaklaşın ya. Ya bu YouTuber da olsa, kurum da olsa. Mesela hatta yapılmamış olması gereken reklamlara bunu koymuştum. Dora Hospital mı? Hospital mi? Her neyse işte onun reklamında biz bir aileyiz diyorlar diye. Madem aileysek ameliyatlardan para almayın. Sonuçta ailede insanlar birbirinden para alır mı? Almaz. Konuşamadım. <laughs> Ya arkadaşlar kısacası ya biz bir aileyiz diyen bir yeri görürseniz oraya böyle sağlam bir nah çekip oradan uzaklaşın ya. Neyse arkadaşlar devam edelim.
salonunda Brezilyalı bir kızın yüzünden bir sürü sorunlar yaşandı ve o sorunlardan sonra resmen spor salonundan kovuldum. Spor salonundan kovulduktan sonra Brezilyalı kızdan intikam vesaire aldım ve ondan sonra Brezilyalı kızdan iletişimim kesildi. Ve biraz zaman geçtikten
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya arkadaşlar bu arkadaşın ya Brezilyalı kızla ondan sonra Momo'yla ya Jackie ile bir alıp veremediği var ya. Ya arkadaşlar bu adam <laughs> ya arkadaşlar ya bu adamı izleyince garip duygular hissediyorum ya. Ya basbay arkadaşlar bunu izleyince garip duygular hissediyorum. Az önce ben yayını durdurdum, bir ara yorumlarını okudum. Ya arkadaşlar yorumları görseniz ya zaten bunu izleyenler bakın taşşak geçmek için izliyor. Yoksa bunu böyle izleyip gerçekten ciddiye falan alan varsa, böyle ciddi ciddi gerçek gerçek izleyen varsa bir doktora gitsin ya. Psikolojisi bozuktur herhalde ya da delirmiştir. Ya gerçekten ya Belko Türk'ü izlediğimde anlamlandıramadığım duygular ya, garip duygular hissediyorum arkadaşlar. Diğer bir videosunu göstereyim, göreceksiniz, daha iyi anlayacaksınız. Bu arada yayındaki arkadaşlar yayını durdurmuyorum, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, yayındaki arkadaşlar video izlemişlerdir ama ben YouTube'a da ayrıca ekstra video çektiğim için yayındaki arkadaşlar sadece izlemiştir. Yayındaki arkadaşlar da biliyor arkadaşlar ya bildiğiniz az önce diyordu ki elime diken battı, acı çekiyorum diyordu. O da herhalde arkadaşlar Brezilyalı kızın dikenidir. Ya bir de bir videosunu daha göstermiştim ama teliften dolayı onu koyamayacağım. Arkadaşlar bak adam bildiğiniz böyle hani şey olur ya, Japon pazarlarında satılan böyle 2-3 liralık plastik kokan oklar olur ya. Adam onu almış, Momo'nun peşine düşmüş. <laughs> Ya arkadaşlar ya tam komedi ya, tam komedi görseniz ya arkadaşlar, bildiğiniz adam o plastik Japon pazarında satılan 2-3 liralık okla Momo'yu vuruyor, bir de Momo'ya hiçbir şey olmadı diyor. Tabii olmaz ya, bir roket falan atman gerekiyordu ya da bir tankla ezmen gerekiyordu. Neyse arkadaşlar ya bu videodan da bu seriden de bu kadar olsun. Ya anlamdıramadığım garip duygular hissettiği için Belgo Türkiye puanım 0. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Zaten yayında şu anda devam ediyorum yayına Twitch'te. Gelmeyi unutmayın. Ya, yayın saatlerini biliyorsunuz zaten. Her gün saat 8'de yayınımız var. Çoğu videom da zaten yayınlardan bir kesit. Bu videodan da bu kadar olsun. Serimizin son videosu. Hepinize bay bay.